Yolculuk rahat geçti mi komutan Logar?
Kapsül Atlantik'e düştü. Miami'den aktarmalı geldim ulan.
Yazıklar olsun. İkinize de yazıklar olsun sizin.
Ya sen apartmanda yaşamıyorsun ki sen, sen ahırda yaşıyorsun. Apartmanda yaşamıyorsun.
Günaydın balım.
Günaydın. Arif, insanlar gerçekten maymundan mı gelmiş?
Ne? Vallahi şu sabah programlarını sana yasaklıyorum ha. Hep bunlardan etkileniyorsun. Ne yaptın gene bütün gece internet.
Hı hı. Öğrenecek o kadar çok şey var ki.
Yavrucuğum acele etme, yavaş yavaş ya. Bak ben kırk yaşındayım. Benim dünya ile ilgili bilgim kutuplar hariç yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuz.
Arif ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Keşke çocuğumuz sana benzese.
Bana mı?
Beyefendi, kamusal alandasınız. Bu şekilde ben çocuğu okula alabilir miyim? Aklın kesiyor mu senin?
Arkadaşım burası hukuk devleti. Bire gidiyor diye bıyık bırakamaz mı oğlan? Ne? Bence güzelliğini annesinden alsın. Benim de o pratik yanlarım var. O pratik yanlarımı alsın.
Arif acaba doğumu Gora'da mı yapsın?
Orada mı? Yani çocuğu orada dünyaya getirelim. Oradan da tekrar dünyaya mı getirelim?
Bilmiyorum yani sağlık açısından, teknolojik olarak ne bileyim.
Aslında güzel. Bir yandan çifte pasaportu olur. Bir de şimdi yani kütük neresi? Kaladyum galaksisi başka. Yani böyle olunca başka tabii.
Gidebilir miyiz?
Gideriz. Biraz ekmek alabilir miyim?
Gemi nerede Arif?
Gemi, gemi şeyde ya. Gemi nerede? Gemi. Ya hayatım sırf iki ton demiri var içinde. İçindeki aleti saymıyorum bile.
Dört lira abicim.
Ya tamam ver lanet olsun ver ya.
Enişte.
Galiba ben onun Temmuz pulunu falan yatırmadım ama o belgeler falan onlar halledilir herhalde.
Yani gidecek miyiz?
Hayatım sen istersen de gitmez miyiz?
Yuh! Yaşasın, Gora'ya gidiyoruz.
Yuhu. Bana bak, şu programları hep sen açıyorsun, kızı da uçuruyorsun. Kapat şu televizyonu. Günaydın.
Arif ne haber?
Günaydın. Bitte schön.
Kurnaz.
Hop. İsmail abi, şu hurdacı enişte vardı, o ne oldu ya?
O çoktan gitti be oğlum.
Vallahi mı?
Ne oldu lan bozuksun?
Bir şey.
Bana bak, vicdan yapacaksan hakikaten iptal edelim organizasyonu.
Ne alakası var lan patat? Şş, canavar. Şuradan bir nanecik de daha. Kutu ama kutu.
Al bu senin, bu benim, bunlar da Alaaddin abinin, ben veririm artık.
Eczacı kadın olmasa biz de alırdık oğlum. Al.
Oğlum hadi, hadi.
Torpili nanenin arasına karıştırırım. Ondan sonra ne var içinde? Niagara şelalesi.
Hadi işine bak, bak müşterin geldi. Hadi dükkana.
Aman yarabbi.
Taksi! Şunu iki dakika aldım birader.
Usta, müşteri.
Çekil Sabahattin. Zarar görmeni istemiyorum yavrum. Çıkın dükkanımdan yok, yoksa çırak ölür ha.
Abi.
Lan git!
Sakin ol Arif. Düşmanlık için gelmedik.
Gezegen gezegen beni mi kovalıyorsunuz lan? Şuna bak, bızdığı da getirmiş.
Saçmalama, at o sopayı.
Sopaya güvenen kim lan?
Arif abi şunu iki ellilik yapacağım baba.
Ya Neşet şimdi iki ellilik bende yok ki. Şuradan montu versene bana. Ver abi. Al. Yalnız Neşet, esnafa duyurma gözünü seveyim.
Eyvallah.
Yani burada olan burada kalsın. Ulan sizin yüzünüzden esnafa afişe oluyorum. Niye takip ediyorsunuz oğlum beni?
Özür dilemeye geldik Arif. Hatamızı anladık. Sevenleri ayırmak günahmış. Onu öğrendik. Mapusta kaldık. Dört duvar arasında. İnsan dört duvar arasında kendini dinliyor. Kendinle hesaplaşıyor. Ben ne... Başka gezegenden de olsa tövbe etmiş kardeşlerini kabul etmeyecek misin? Topluma kazandırılmamıza hayır mı diyeceksin? Arif, bizi itecek misin?
Hapisten ne çabuk çıktınız.
Dahşan affıyla çıktık.
Tavşan mı?
Bütün yetkilerim alındı. Ama olsun. Ne önemi var? Bak sana boncuktan kuş yaptım.
Bunu da ben yaptım.
Boncuk güzel ama ev dandik olmuş söyleyeyim. O kadar zeytinyağlıdan hiç almadın ama bak. Pelerinle oturdun rahat edemedin. Canım gel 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 gel.
Arif.
Bak ne diyor Logar ne diyor? Diyor ki alın diyor benim gemiyi diyor Kore'ye diyor benim gemiyle gidin diyor.
Hayır canım, biz kendi gemimizle gideriz.
Müsaade edin bizim de bir düğün hediyemiz olsun. Dostluğumuzun bir nişanesi olarak. Alın bizim gemiyi gidin.
Ya sen gerçekten çok iyi bir insansın yani hakikaten gidelim mi yani senin geminle?
Elbette. Tabii bizi dövmezsen.
Ya Allah aşkına yapmayın bak yemin ediyorum şu ekmeğin üzerine yemin ediyorum bir daha öyle uçmalar kaçmalar havada durmalar zamanı durduran hareketler yok katiyen yok. Sen bu gemi işini hallettin ya özellikle sana yok. Bundan sonra öyle hareketler yok. Ben aile babasıyım ya.
Arifçim sen biraz fazla mı içtin?
Aşkım kavga mı edelim şimdi uzaylıların yanında kavga mı edelim? Bana bak hakiki Winlex. Şu sehpayı alalım size yer yatağı yapacağım ben gel. Gel benimle. Ana.
Arif!
Bir şey yok.
Arif!
Bir şey yok, bir şey yok.